AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nu Cumhurbaşkanlığında kabul etti. Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu ile görüştü. Görüşmeden dikkat çeken kareler sosyal medyada yer aldı. Erdoğan ve Karamollaoğlu, Şubat iki bin on sekizde AK Parti Genel Merkezi'nde, Eylül iki bin on dokuzda ise Cumhurbaşkanlığında görüşmüşlerdi. Görüşmeye ilişkin ise kareler sosyal medyada paylaşılmaya başladı. Erdoğan'ın Karamollaoğlu'na oturması için gösterdiği koltuk tartışma konusu oldu. Ekim ayında M H P lideri Bahçeli ile yaptığı görüşmede Bahçeli, Erdoğan'ın yanındaki koltuğa oturmuştu. Ancak karelere göre, Erdoğan, Karamollaoğlu'nu yanındaki değil koltukta ağırlamıyor. Saadet Partisi'nden koltuk krizine ilişkin ilk tepki Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Bülent Kaya'dan geldi. Kaya, konuya ilişkin, ev sahibi Sayın Cumhurbaşkanı ve kendi protokolünü uyguladı. Ancak diğer parti başkanlarına da bu protokol mü uygulanıyor bilemiyorum. Görüntüleri kamuoyunun takdirine bırakıyorum, derken, görüşme talebinin Karamollaoğlu'nun tüm parti liderleriyle görüşme programı kapsamında kendilerinden geldiğini belirtti.